Paketi beş lira, iki paket on liraya yara bandı buyurun. Her evin ihtiyacı, yara bandı beş lira. Her eve lazım, yara bandı beş liraya. Cebinde çantanda bulunsun yani. on tane beş lira. Yara bandı veririm abi. on tane beş lira. Yara bandı beş lira, yara bandı beş lira. Her evin ihtiyacı, yara bandı beş lira. Yara bandı beş lira. on tane beş lira. Sen de çek beni. Ondan sonra e, benim, işte gelirin ne kadar?
Gelirin ne kadar dedi.
E benim gelirim ne olacak? Yani çocuğun aylığını kestiler, evimiz yok diye, kiralık evimiz yok diye.
Ne kadar onun aylığı?
Ne kadardı be oğlum?
O anlatır.
Devletten alıyorum zaten ben abi.
Evet.
Ee, şey bu üç ayda bir engelli maaşını alıyorum zaten.
Engel.
Ee, bin sekiz yüz, e, bin yetmiş sekiz raporluyum ben.
Tamam. Tamam.
Aşağı yukarı üç, üç milyar üç yüz gibi bir şey veriyorlar.
Öyle böyle kira çıkardı değil mi?
Yani kira çıkardı yani. Öyle yani.
E onu, onu da kestiler.
Onu da kestiler.
Evet.
E ben şey alıyordum. Bu devletin herkese verdiği bir para var hani.
Evet.
He, yani fakirlere verdiği bir para var.
Tamam.
Onu da kestiler. Her türlü yardımımı da kestiler.
Tamam. Şimdi ev işi ne oldu? Ev işi şimdi
Yok iptal. Ben evsiz kaldım. Şimdi bana ev vermiyorlar. Yok yani beş aydan beri ev tutamıyorum. Ev buluyorum böyle yapıyorlar.
sağlam gelirin yok diye maaş.
Sağlam gelirim yok diye ev vermiyorlar. Bir de ayrımcılık yapıyorlar.
Ayrımcılık çok var abi ama.
Nedir o ayrımcılık?
Yani millet ayrımcılığı.
Millet ayrımcılığı çok abi.
Mesela benim kılık kıyafetime bakıp bana diyor ki işte ben başkasına söz verdim.
Evet.
Ya anlıyorsun yani bunu artık.
Evet.
Anlıyor, anlıyoruz artık.
Fakirsin demek istiyor ondan mı?
Fakirsin diyor. Açık söylersem romansın diyor.
Roman.
Evet.
Şimdi ben e, Sayın Valimize buradan seslenmek istiyorum. İnşallah benim sesimi duyar da bana bir yardımcı olur Vali Bey'im.
Kiralık ev bulsunlar sana.
Yani kiralık ev olabilir. Hatta e, Korucuk'ta şey var böyle bodrum katlar var. Hani onlardan da olabilir. Yani kiralık yapamazlarsa, edemezlerse, biz yapamayız, edemeyiz derseler, Korucuk'ta bir bodrum katı da bana verseler ben razıyım.
Evet.
Yani ben bıktım artık yani. Ben çadır mı kurayım yani? Nereye kurayım ben çadır? Vali bahçesinin bahçesine mi yani gideyim de bulayım birisinden çadır gideyim kurayım o zaman.
Ev bulamıyorsunuz.
Ya ev bulamıyoruz, sıkıntı işte var işte, sıkıntının alemimiz böyle işte yani çok durumumuz böyle ya.
Hı. Sen ne yapıyorsun? Annenle beraber mi çalışıyorsun? Bant mı satıyorsunuz?
Annemle beraber an- annem yara bandı satıyor, ben sünger satıyorum, bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Evet.
Hani iş yerlerinde çalışamıyoruz rahatsızlığımdan dolayısıyla, işte bedensel engelli durumundan dolayısıyla.
Evet.
Bana da ya iş bulsunlar ya da Yani iş bulsunlar yani bana. Ya üç ayda bir maaşımı alayım ya da iş bulsunlar bana.
Bir de ev sıkıntınız var değil mi? Kiralık ev.
Hep sıkıntımız var bir de yani.
Kiralık ev sıkıntımız çok var bizim.
Evet. En çok o yani.
Yani kiralık ev sıkıntımız çok fazla. Öyle böyle değil yani ama insanlar da bıktı. Beş aydan beri insanların üzerindeyim.
Evet. Ev sahipleri ilk ne diyor? Maaşın var mı?
Maaşın gelirin nedir?
Hı hı.
Başka? Ne soruyorlar?
Ee, işte sen nerede çalışıyorsun?
İşte sen nasılsın?
Tamam.
Emekli misin?
İşte emekliliğin var mı?
Hı hı.
Evet.
Ama Suriyelilere çok veriyorlar evleri.
Suriyelilere çok veriyorlar abi.
Suriye niye Suriyeli'ye veriyor? Çünkü Suriyeli'de para var.
Evet.
Dolar.
Suriyeli veriyor parayı, tamam tutuyor evi. Yani ben genel konuşayım. Benim gibi insanlar da daha fazla var yani.
Evet.
Kendi insanlarımızdan. Onlar da ev tutamıyorlar. Niye Suriyeliler çok var? Parayı bastırıyor, evi tutuyor.
Kira.
Eyvallah.
Kiralar da zaten aldı başını gidiyor.
He.
on bin, yirmi bin, otuz, elli binler zaten öyle.
Kira zaten öyle yani.
Siz başkasının evinde kalıyorsunuz değil mi şimdi?
Ben beş aydan beri biraz onun evinde, biraz bunun evinde.
Beş aydan beri kalıyorum.
Eşyalarım ikiye bölündü. Kimisini çöpe attım.
Evet.
Bozuldu dışarıda buzdolaplarım, çamaşır makinesi bozuldu.
Eyvallah.
Onları çöpe attım zaten. Çekyatları çöpe attım. Çuvalların içine giyim eşyalarım. Yarısı korucuğa getirdim, birinin e, bodrumuna koydum. Yarısı da burada birinin evinde.
Evet.
Her eve lazım, buyurun. beş liraya alın. on tane beş lira buyurun. on tane beş lira.